Beluga'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar yine bir ürün tanıtımıyla, yeni bilgilerle birlikteyiz. MacBook Pro modeli iki bin on iki yılından bu yana Apple'ın yeni bir tasarıma gitmediği modeliydi ve sonunda yirmi beşinci yıl şerefine yenilendi. Tamamen geri dönüştürülebilir malzemelerden, yani arsenik, civa gibi şeyler olmadan üretildi. A'dan Z'ye çevreci bir yapıda diyebiliriz. Yeni MacBook'larda artık Touch Bar adı verilen dokunmatik bir panel mevcut. Bu alan sayesinde artık ses açma, kapama, ekran parlaklığı ayarlama gibi fonksiyon tuşlarının dışında o sırada açık olan uygulama ne varsa onun kısa yollarını bu dokunmatik alan üzerinden kullanabileceksiniz. Touch Bar sayesinde dediğim gibi açık olan uygulama neyse onun kısa yollarını kullanabileceksiniz. Safari ya da Chrome'daysanız tablar arasında gezinebilecek, fotoğraflar içindeyseniz onları düzenleyebilecek ya da Photoshop gibi uygulamalardaysanız ekranda gördüğünüz gibi, e, renk gradyanlarını vesaire bu bar üzerinden ayarlayabileceksiniz. Bugüne kadar üretilen en hafif ve en ince MacBook Pro'ların, e, uzay grisi ve gümüş renkleri mevcut. Aynı zamanda Touch Bar'a ek olarak gelen yeni özellik ise Touch I D arkadaşlar. Artık parmak izinizi kullanarak rahatlıkla Apple Pay destekleyen sitelerden daha güvenli alışveriş yapabileceksiniz. Ya da çoklu oturumları tek bir parmak iziyle artık açabileceksiniz. Ben Touch Bar istemiyorum kardeşim, ben öyle şey kullanmam diyenleri de düşünmüş Apple. Bu modeli özellikle MacBook Air kullanıcıları için öne çıkarmış. Aynı zamanda MacBook'la aynı ağırlıkta. Ee, bu Touch Bar'sız macbook yalnız yeni çıkan MacBook'lardaki dört giriş aksine, e, iki Thunderbolt girişine sahip. Touch Bar'sız MacBook'un fiyatı sadece beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Touch Bar'lı olan on üç inçlerin fiyatları ise yedi bin yüz doksan dokuz ve yedi bin sekiz yüz doksan dokuz olmak üzere değişiyor. Aynı zamanda kişiselleştirirseniz daha da artabiliyor bu fiyatlar. on beş inçlerin fiyatları ise Touch Bar'lı tabii ikisi de dokuz bin dört yüz doksan dokuz ve on bir bin doksan dokuz T L olmak üzere değişiyor. Bunları da dediğim gibi kişiselleştirirseniz çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını daha rahat dökebilirsiniz. on yedi bin yirmi bin liraya kadar gidebiliyor fiyatlar. Ben o paraya öküz alırım derseniz yorumlarda aynı zamanda o paraya başka neler alacaklarınızı da alabileceklerinizi de belirtin, eğlenelim. Ne yapıyorduk? Videoyu beğendiysek lütfen abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmuyoruz. Daha neler neler gelecek çünkü neler oynayacağız, neler inceleyeceğiz. Allah aşkınıza abone olun ya.